Fransa'da düzenlenen Ballon d'Or ödül töreninde bu yıl 6. kez dünyanın en iyi futbolcusu seçilen kimdir? A. Cristiano Ronaldo, B. Lionel Messi, C. Neymar, D. Sabri Sarıoğlu.
Ben bunda joker kullanmak istiyorum ama hangi jokeri kullanacağıma karar vermem lazım. Seyirci jokerini kullanalım.
Sevgili seyirciler, Fransa'da düzenlenen Ballon d'Or ödül töreninde bu yıl 6. kez dünyanın en iyi futbolcusu seçilen kimdir? A. Cristiano Ronaldo, B. Lionel Messi, C. Neymar, D. Sabri Sarıoğlu. Süreniz 10 saniye. Sevgili seyircilerimiz %38 ile B şıkkı demişler. Ona en yakın %27 ile A şıkkı. Siz ne dersiniz?
İnanın hiçbir fikrim yok çünkü futboldan hiç anlamıyorum. Çok yakın cevaplar birbirine. Riske girmek var.
İki jokeriniz daha var.
Evet. %50'yi de kullanayım mı ben? Garanti olsun diye. %50 kullanayım.
Kullanıyor musunuz?
Evet ben.
Jenny Hanım yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki şık eleniyor. B. Lionel Messi, D. Sabri Sarıoğlu.
Aynı şey çıktı yine. O zaman B. Lionel Messi son kararım. Teşekkür ediyorum.
Soyadınızı merak ettim.
Soyadımın orijinali aslında Sergeant, anlamı çavuş.
2004'te Villarreal Galatasaray arasındaki UEFA Kupası 3. tur rövanş maçında forma giyen Sabri Sarıoğlu'nun 55 numaralı formasında adı nasıl yazılmıştır? A. Sarbi, B. Sarpi, C. Basri, D. Sapri.
Evet, soru futboldan geldi. Şu an telefon joker hakkım olsaydı babamı aramak isterdim. <laughs> Kendisi çok ilgili. Eminim bu soruyu gördüğünde cevabı biliyordur. Fakat ben o kadar izlemediğim için fikir yürütmek istiyorum.
Evet.
Yorum yapalım.
Nasıl bir hata yapmış olabilirler?
Harf hatası.
Belki diyorum iki harfi mi değiştirdiler? Villarreal. 55 numaralı formasında. Acaba B yerine P mi yazdılar diye de düşünüyorum şu an. Maçı izleyenler eminim şu an cevabı biliyorlardır.
İzlemeyen büyük bir kitle de biliyordur tahminimce.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
<laughs>
Haber olmuştu çünkü.
Ben Basri gibi düşünüyorum. Acaba bu kadar haber olacak kadar değişiklik olduysa büyük bir hata mı yapıldı? Çünkü küçük bir harf hatası olsa sanki çok dikkat çekmez gibi. Süre kısıtlamam yok, düşünebilirim değil mi Kenan Bey?
Evet, tabii ki. Sesi düşünürsen çok mutlu oluruz.
Tamamdır. Söylediğim gibi harf hatası da olabilir ama çok ses getiren bir olay olduysa ki bunu hiç bilmiyorum. Basri demiş olabilirler.
İki jokerim var Çağla.
Evet Kenan Bey, jokerlerimi kullanacağım mutlaka. Sadece düşünmek istedim. Şu an joker kullanmaya karar verdim.
Kullanacak mısın?
Evet. <laughs> Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki şık eleniyor. A. Sarbi, D. Sapri.
İyi ki cevap vermemişim.
Basri çok bariz bir değişimdi değil mi?
Yani evet. Ama dedim o kadar mı değiştirdiler, haberlere konu oldu gibi.
O kadarıyla herhalde sahaya çıkamazdı diyorum o formayla. Basri.
Evet, komik olurdu.
Evet.
Haklısınız.
O çok büyük bir değişiklik. Daha gözden kaçabilecek belki.
Sanki böyle Sapri gibi de belki olabilirdi.
Sporla hiç alakan olmadı mı Çağla?
Şöyle belli bir dönem kısa süreli olarak Fenerbahçe Spor Kulübü'nde müze rehberliği yaptım.
Öyle mi?
Evet.
Aslında içindeydin.
Evet. Ama soru Galatasaray'dan geldi.
Keşke Galatasaray
<laughs>
Müzesi'nde çalışmış olsaydın. <laughs> O zaman doğru cevap verebilirdim belki.
Evet, belki o zaman bilirdim. <laughs> Kesinlikle. Ben çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum Kenan Bey.
Son kararın mı?
Son kararım.
İlk tercihini alalım.
İlk tercihim A. Sarbi, son kararım.